Çamaşır asarken nasıl bir hata yapıyor olabiliriz biz? Ben bir asayım mı?
Çamaşır asarken yapalım.
Hadi bir asayım.
Doktorum siz de gelin.
Oldu.
Buyurun böyle. Buyurun hocam.
Siz daha tecrübelisiniz.
Şimdi bu ütü mütü zaten çok zor geliyor hepimize. Şimdi ben şöyle öğrendim. Ütüyü kolay yapacaksan bunu böyle alacağım, bir güzel çırpacağım.
Islak gene biraz.
Islakken bile.
Evet.
Burada bir sıkıntı var mı?
Burada güzel
Yok.
Yok.
yapıyorsunuz.
Tamam. Şimdi.
Çok şöyle bükmeden tabii.
Tabii tabii ben...
Hani camdan sarkıyorlardı ya eski Türk filmlerinde.
Oo, o halılarla uçan kadınlar hiç olmadı mı acaba?
O kadar değil tabii. Asıl halıdır.
Halıyı böyle çırpacağım diye.
Halı çırpmak en kötü şey.
Üstelik halı ağır da zaten.
Tabii. Bu 6 metrekarelik salon halıları bayram temizliği.
Tabii ağır.
Özellikle bayram arifelerinde bizim hastalarımız artar. Bunu çırpıp temizlemek arzusuyla aynen.
Eyvah eyvah. Problem olduğu için. Peki aldım bunu. Şöyle yaptım. Anam bu mandalı da burada olması gerekir tabii normalde. 1, 2'ye geçmiş olsun.
Evet.
Var mı yanlış bir şey?
Hayır. İpin yüksekliği de boyunuza uygun zaten. Çok fazla uzanmanız gerekmedi. Onlara dikkat etmek lazım. Ne çok öne eğilmek ne de çok aşırı yukarı uzanmamak gerekiyor.
Onlarda bir şey yok. Kalkmamak lazım. Peki.
Ben de onu diyecektim. Eğer böyle bir ip olursa sizin evinizde ve çamaşır asmak durumunda kalırsanız en az Zahide Hanım kadar topuklu giyerek bunu yapmanız gerekiyor.
Ben şu an 1.85'im.
<laughs> Aynen.
Normalde 1.74 yani.
Onun için 1.60 boydaki bir insanın buraya böyle uzanıp asması beli bozar.
Bu kadar uzun olmayacak. Ha.
Oldukça yüksek bir ip.
Buraya çamaşır asmaya uzanmak dışında biz bir de mutfakta üst kattaki hiç kullanmadığımız tencereyi almaya esneriz.
Aynen öyle.
İnsan kası tencerenin en dibini silmeye hani böyle bir esneriz.
Pencere silerken böyle.
Bizim bunu esneyebilmemiz için bizim vücudumuzdaki dokularımızın elastikiyetinin maksimum olması lazım.
Herkes şöyle bir elini alsın önüne.
Bak şunu nasıl sündürüyoruz böyle çekince esniyor.
Bıraktık gitti.
Evet, kaslarımızın da o şekilde esnemesi ve kendini hani germesi, bitirmesi lazım.
Ya bıraktık gitmiyorsa? Ya.
İşte o zaman pörsüdük demek. <laughs> Ya.
Ya çok su içmenin faydası olur mu buna?
Var, var, var.
Çok olur. Tabii.
Var değil mi?
Bak bunu biz doktorlar dahili muayenelerde bakarız.
Mutlaka çok var tabii.
Eğer hastada su kaybı varsa bunu bırakırsın, bu gitmez.
Ben onu görebiliyorum. Ha, hocam şimdi ben yapayım, siz şöyle daha küçük pay elim diye.
Evde herkes bunu yapabilir bak.
Yaptım. Bunu bırakıp aniden bırakıyorum.
Bıraktığında şak yerine gel. Bir saniye içerisinde yerine gelmesi lazım. Bakın susuzlarda, özellikle çok yaşlılarda, çok aşırı yaşlılarda mesela bunu böyle yaparım.
Gelmezse ha çok yavaş yavaş.
Bura böyle sanki ütü şeyi gibi, hani kıvrımı gibi kalır izi.
Ha.
Yaşlılarda çok yaşlılıktan cildin hani elastikiyetinin bozulmasından olabilir. Ama biraz daha genç yaşlarda bu kalıyorsa hücre içinde su yok demektir.
Bol bol su için. Her şeye su.
Evet, günde en az 2 litre için.
Peki fazlaca uzanmayın, omurganızı zorlamayın.
Zorlamayın.
Peki ütü yapıyoruz. Burada bir hatamız var mı? Ne yapıyoruz mesela ütüde?
Önce bir görelim.
Şöyle.
<laughs> Evet, burada biraz hatanız oldu.
Allah. Bak bu ani hareketler de aslında hocam yaptı ama aniden bir şey refleks.
Tabii.
Evet.
Burada var mı bir şey?
Biraz var.
Ne var?
Çünkü fazla...
Bir de kızımız hamarat, değil mi?
Gelin bedenimde gösterin.
Kızımız hamarat.
<laughs> Bu da aldı başını gidiyor.
Evelallah.
<laughs> Aşırı öne eğildiniz.
Belimde gösterin mesela.
Daha dik olmanızı isterim. Ya bunun
Peki öne eğildim ne oluyor yani bana? Omurgama.
omurganızda basınç değişikliği oluyor. Öne doğru yer değiştiriyor.
Ama ütü de başka türlü olmuyor hocam. Şimdi bunu böyle bastıra bastıra bazen.
O zaman ya oturarak ya birazcık masayı yükselterek. Yani önemli olan kendi vücut oranlarınıza göre masayı ayarlamak.
Ha. Masa neremde olmalı? Ütü masası ve bulaşık yıkadığınız lavabo masası.
Sizi çok fazla öne bükmeyecek şekilde, fazla öne bükmenizi gerektirmeyecek yükseklikte olması gerekir.
Ha.
Tabii herkese göre değil.
Şöyle yapmayacağım yani, şöyle.
Hafif eğilmek zaten zorunlu ama omurgadan çok fazla öne bükülmemek, daha da önemlisi öne ve yana bükülmemek gerekiyor.
Öne ve yana. Bizim vücudumuz böyle çok öne ve yana bükülmek için yaratılmamış herhalde, değil mi?
O daha da kötüdür. Aslında yaratılmış. Omurganın o anlamda hareketliliği oldukça iyidir. Ama bunlarda aşırı yapmak veya o pozisyonda uzun süre kalmak gerçekten kemiklerin arasındaki disklerde sorun yaratacaktır.
Yıllar sonra yolsu elektrik olarak bunlar bize geliyor.
Evet, <laughs> güzel.
Kesinlikle.
Peki.
Oturarak da yapabilirsiniz. Bir başka benim önerim, Doktor Bey de herhalde bir şeyde bulunacak ama her ne kadar iyi durursak duralım, aynı pozisyonda uzun süre durmak gene yük oluşturacaktır.
Ha, buyurun. Oturarak da mı dahil buna?
Oturarak da dahil, hatta bazen daha da fazla. Ayakta çalıştığımız zaman özellikle bel sırt problemi olan kişilere önerim. Bir küçük basamak ya da küçük bir puf tabure bulup, evet, aynı şekilde.
Bulaşıkları yıkıyorsunuz ya da şeyin önündesiniz mutfakta. Bir ayağınızı kaldırdınız. Şu bir ayağı kaldırmak neyi değiştiriyor?
Kesinlikle. Çok şeyi değiştiriyor ve o ayağı da bazen onu bazen onu şeklinde değiştirmeyi tavsiye ederiz.
Şuraya gelelim de onu göstereyim. Bunları da aşağı yukarı biliyoruz herhalde. Ayaktayız. İşte bulaşıklar var, bir sürü bir sürü sabit bir yerde durmak zorundayız. Ha, siz de öne gelin lütfen. <laughs> Buyurun yanıma gelin lütfen.
<laughs>
Bir ayağı sadece aldık, şu bir şeyin üzerine koyduk.
Evet.
Evet.
Bu bile
Bu bile basıncı, yükü, çünkü dik durduğumuz zaman omurganın özellikle alt kısmında yük çok fazla olacaktır. Bunu dağıtmaya yarar. Biraz burada, biraz burada ve tabii çok daha iyisi de sık sık ara verip azıcık dolaşıp gelmek.
ha biraz hareket etmek, yürüyüp gelmek.
Yükü tabii biraz hareket etmek, <clears throat> Doktor Bey de katılacaktır. Aynı yerde durmaktan çok daha iyidir.
Doktor Bey'e bakar mısınız nasıl duruyor bak.
<laughs> Gayet güzel kolundan destek alıyor böylelikle.
Aynen. Bakın.
Peki.